Herkese merhaba arkadaşlar. Yavrularımızın yedinci ve sekizinci gününden herkese merhaba. Neden böyle söyledim? Çünkü doğum iki gün sürdüğü için. Yani bir gün fark var aralarında arkadaşlar. Son iki yavru bir gün sonra doğdu. O yüzden son iki yavru yedi günlük. yedi tane doğdu arkadaşlar. Hepsi de hayatta. Hepsi de çok sağlıklı. Görmüş olduğunuz gibi hepsi birbiriyle süt savaşı yapıyor. Asena da çok iyi. Çok güzel bir anne oldu. Yani kendisi gibi yavruları da çok güzel. Hepsi birbirinden sağlıklı. Çok şükür. Sayısının önemi yok dedik. Kaç tane doğursa doğursun, isterse bir tane doğursun. Sağlıklı olsun dedik. yedi biraz fazla oldu ama yapacak bir şey yok. Biraz yorulacak Asena. Tabii biz de elimizden geleni yapıyoruz bakım olarak. Hiçbir şeyini eksik etmiyoruz arkadaşlar. yedi yavru bakmak gerçekten çok zor yani. Doğum videosunu izlediyseniz o doğumda çektikleri gerçekten kolay değil. Hayvan deyip geçmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu da bir can taşıyor. Çok aşırı derecede üzüldük yani o doğum sancılarında. Ama çok şükür hiçbir sıkıntı, problem olmadan doğumu atlattık. Yavrularımız da yedi sekiz günlük oldular. Şu an her şey süper gidiyor. Hiçbir problem yok. Yavrularımızın da son durumunu zaten <laughs> şu an izliyorsunuz. Şuna baksanız arkadaşlar. Ya sen nasıl süt içiyorsun sen? Sen nasıl süt içiyorsun? Böyle bir süt içme şekli mi var arkadaşlar? Sanki denizde yüzüyor sırt üstü ya. Sanki denizde yüzüyor ya. Şuna bak ya. Şu an rüyasında süt havuzunda <laughs> yüzüyor olmasın bu ya. Arkadaşlar lütfen yorumlarda maşallah demeyi eksik etmeyin. Sen ne yaptın sen? Sürüden ayrılanı kurt kapar diyeceğim ama o da bir kurt arkadaşlar. Ne yapacağız? Asenam çok güzel annelik yapıyor ya. Maşallah kızıma. Tek tek ilgileniyor arkadaşlar bütün hepsiyle. Bak karnı doyan. Orada bunlar yedi sekiz günlük yürümeye başladılar ya. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Ne yapıyor? Bu burada ne yapıyor? Bu burada emiyor. O da burada, o ne yapıyor? O da alttan <laughs> alttan yapışmış o da memeye.